Efendim, dünyadaki trendler ve lokal pazarın ihtiyaçlarına ilişkin bilgi ve görüşlerini paylaşmak üzere yine çok özel bir ismi sahneye davet etmek istiyorum şimdi. Türk mutfağının eşsiz lezzetlerini İstanbul Havalimanı Dış Hatlar Terminali'nde en zarif haliyle servis eden Kaymak'ın global marka danışmanı Sayın Lian Beraha geliyor alkışlarınızla. Hoş geldiniz. Buyursunlar.
Teşekkür ederim. Değerli katılımcılar, sevgili misafirler, sesim geliyor. Ee, öncelikle bugün çok uzunum ondan. <laughs> Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Öncelikle bugün burada olmaktan onur duydum. Ee, daveti için Sayın Gökmen Sözen'e teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, ben iki bin yirmi dört Global Trendler ve Lokal İhtiyaçlar başlığını bir parça değiştirmek istiyorum. Hissetmek, bağ kurmak ve ilham vermek olarak. Bu vesileyle de Kadınlar Günümüzü kutluyorum. iki bin yirmi dört global trendler nelerdir? Bu trendler nasıl doğar? Neye göre şekillenir? İhtiyaçlarımız nedir? Bu ihtiyaçlar neye göre belirlenir? Ve bugün gerçek ihtiyaçlarımızın biz farkında mıyız? Peki bu kadar çeşitli benzer marka, konsept, deneyim her yanımızı sarmışken biz seçimlerimizi neye göre yapıyoruz? Benim hepsine verebileceğim tek bir cevap var. Bizde uyandırdığı hisler. Bırak şimdi hisleri, duyguları, bize rakamlardan bahset diyen sol beyinler vardır salonumuzda. Ee, inanın bugün duygularla harekete geçiremediğimizi rakamlara dönüştüremiyoruz. Peki duygusallığı bırakalım, gelelim trendlere. Gerçekliğe duyulan özlem en büyük trendlerin başında geliyor. Bugün artık insanlar daha dürüst, daha samimi, gerçek tabaklar, konseptler ve deneyimler peşinde. Çocukluğumuzun yemekleri, geleneksel tarifler, servis şekilleri için şeflerimiz mutfak arşivlerine geri dönecekler. Çok tanıdık, içimizi ısıtan yemekler, büyük paylaşımlı tabaklar.
Restoranlarda ön plana çıkacak. Artık son teknoloji yemeklerinin sürekli kendilerini sınamasındansa biraz daha lezzetli, basit, güven veren tabaklar görmek isteyeceğiz. Bu da bizim bağ kurmamıza yardımcı olacak. İkinci önemli bir trend, herkesin de söylediği gibi yerel küreselleşiyor. Buna üçüncü kültür mutfağı diyenler de var. Lokal tatlar küresel tatlarla birleşiyor. Şefler çok katmanlı, kültürel kimliklerini de yansıtan ve farklı kimlikleri barındıran karışımlarla bizlere ilham veriyor. iki bin yirmi üçte ortaya çıkan zeytinyağlı kahve muazzam büyüyecek. Alkolsüz içecekler artacak. Kakao çekirdeğinden yapılmayan çikolata çokça göreceğiz. Acı daha boyutlu bir hale gelecek. Cayenne, Calabria, jalapeno gibi biberlerin karışımlarını görüyor olacağız. Veganizm her sene olduğu gibi çok artacak. Unlu mamuller için bitki bazlı yenilikler ve onlara olan talepler artacak. E, mantar muazzam bir çıkışta, süzme peynirini her tarifte göreceğiz. Street food çok karlı bir çıkış noktası olarak görüldüğü için çok fazlalaşacak. Burada rakiplerden sıyrılmak adına farklı konsept, kurgular düşünmekte fayda var. Havyar lüks bir deneyimden çıkıyor. Zaten yakın zamanda da patates cipsiyle olan servislerini, e, hep birlikte gördük. Bu belki ulaşılabilir olmayacak ama en azından algıyı değiştirecek. iki bin yirmi dört yılı çorba yılı olacak diyenler var. Sadece çorba içeren konseptler karşımıza çıkacak veya menülere çokça çorba girecek. E, gezegeni koruma ve kucaklama arzus-, arzusuyla, e, biyobozunur ambalajlar çoğalacak. Su sadece su olmaktan çıkıyor. Yatırımcılar, sol beyinler, eğer, e, bir yatırım yapmak istiyorsanız suyun yılı, iki bin yirmi dört sonu ve iki bin yirmi beş başlarında suyun her halini göreceğiz. E, yapay zeka tartışmanın büyük bir parçası olacak. Kaynak tüketimini azaltırken mahsul verimini, kalitesini, beslenmesini ve izlenebilirliğini arttıracak. Bir yandan da umuyorum gıda israfını da önlemeye yardımcı olacak.
iki bin yirmi dörtte çiçekleniyoruz. Renk uzmanı Pantone'nin şeftaliyi yılın rengi ilan etmesiyle birlikte birçok gıda tahmincisi de şeftaliyi yılın aroması olarak onayladı. Tabii buna kiraz çiçeği ve menekşe de katılacak. Böyle her şey hafiflik, incelik, nazaket, zarafet ve kadınlık üzerine kurgulanacak. Bunun gibi daha birçok trend sayabiliriz. Eminim aklınızda sizin de vardır. Bugün hangi trend olursa olsun hepsinin ortak bir tarafı var ve insan olduğumuz sürece var olmaya da devam edecekler. Reçetelere, tabaklara, menülere, konseptlere, markalara his eklemek, bağ kurmak ve ilham vermek. Bugün her sektörde, yaptığınız her işte, bu ne olursa olsun, aslında hiçbir trendin önemi yok. Şuraya dokunamadığınız, hissetmediğiniz ve hissettirmediğiniz sürece. Teşekkür ediyorum.